Sıradaki video ve sıradaki ürünler tencereler, tavalar abi. Hadi bunları çıkartalım. yediye yakın tenceremiz. İşte alüminyum ürünlerimiz var. Hepsini el arabasıyla yine hurdacıya. Şurada da bir iki tane var galiba. Bu hafta çıkanlarda. Aynen iki tencere var. Yer kalırsa el arabasını onları da götüreceğiz. Herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar efendim. Abi diyeceğiniz ki bak dört beş videodur aynı tişört. Çünkü biz bir gün içinde bu dört beş videoyu çekiyoruz. Daha önceki günlerde söylemiştik. Madenlerin hepsini teker teker götüreceğiz diye. Bundan sonrasına da artık en son şeyler kalıyor. İçecek alüminyumları kalıyor. Ama onları da ilerleyen günlerde doldukça götürüp satacağız. Bu kadar. Her yani her biriktiğinde bu kadar çekmeyeceğiz. Zaten bu kadar biriktirmeyeceğiz. Hangi ürün? Mesela atıyorum içecek alüminyumları bir çuval aldığını alacağız, götüreceğiz. Hurdacı serisinin içinde göstereceğiz onu. Kaç kilo geldi, kaç para tuttu. İşte tencere tava alüminyumlarımız bir çuval tuttuğunda temiz sarı pirinçlerin videosunu çektim. Onlar bir çuval dolduğunda ya da atıyorum ağır geldiğinde temiz sarıyı götürdüğümüzde on sekiz kilo falan geldi. Allah bereket versin, güzel para da tuttu. yetmiş lira alüminyum tencere tava işte pencereler. Birazdan göstereceğim sizlere. Onların kilosu bakalım kaç kilo gelecek. Elimizde yedi çuvalımız var. Hadi başlıyoruz. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akraba paylaşmayı unutmayın efendim. Ezanlarımız da okunuyor. Aziz Allah. Hadi bakalım başlıyoruz. Abi yanlış söylemişim. yedi değil altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi hepsini açmayacağım. Hurdacıdayken gösteririz. Zaten diğer videolarda göstermiştik. Şimdi şu torbanın içinde iki tane tencere alüminyum var. Onları bir gösterelim. Gerisi hurdacıda. Çünkü orada da açılıp kontrol edip bakılacak. Abi geri torbanın içine çıkarmayacak. Bu hemen pratik geldiği için gösterdik. İki tane tencere böyle alüminyumumuz var. Çuvalın içinde hep bu türde eşyalar var. Alüminyum şöyle bir kapı eşiği galiba bu. Büyük ihtimal. Bu parçalar var. Çuvalın içinde de buna benzer malzemeler var. Hatta şu çuvalda filan gözüken geçen haftalarda denk geldi o şey vardı. Banyo, duşakabini. Onun da kenarları, çerçeveleri alüminyum oluyor. Hadi bunların hepsini yükleyelim, götürelim. Bağlayacağız çünkü bu kadar hepsi bir el arabasına sığdırabileceğiz bakalım. Tabi ufak ufak da olsa yerimiz açılıyor. Şu köşeye bu şeyin bir tane büyük çuval ayarlayayım. Kabloları buraya koyacağız. Dediğim gibi kabloların uzunlarını ve sağlamlarını biz üçlü yapıp bit pazarına götürüp satacağız. Kalanları kırım yerine götüreceğiz. Şurada yerimiz boşaldı. O çuvalı artık oraya çekeceğiz. Kendi işte böyle antik kuntik eşyalarımız var. Onlar hep böyle sağda solda duruyordu. Ama bu tarafı şu içecek alüminyumları sattıktan sonra hepsini ayıracağız. Haftaya bunları bırakacağım artık çünkü saat beş oldu. Benim de pazara hazırlamam lazım. Bit pazarına arabayı yüklemem lazım. Ondan bu hafta daha buraya girmeyeceğiz.
Bir de günün yorgunluğundan, yani haftanın yorgunluğundan ben bu hafta içi her gün iki saat uykuyla kaldık abi. Ha, şeyinde değiliz. Çünkü saat üçte paydos ediyordum. Eve geldin, duş aldın, yemek yedin, yattın saat dört, uyuman dört buçuk, altıda kalkıp hastaneye gidiyordum. altıdan sonra zaten dokuza doğru eve geliyorduk ama uyuyup da çöpe gitme, lan çöpçü serisini çekme ihtimalimiz olmadığı için hiç uyumadık. Geldiğimiz gibi ben de çöpçüye, hurdacı serilerini çekmek için oralara gittim. Ardından akşam altıda fabrikada zaten lan çöpçü serisinde görüyorsunuz. Fabrikada olduk. Yani uykusuzluk bizi bayağı vurmuş. Çünkü dün akşam gece de saat beş falan yattığımda çocuklar da sağ olsunlar hiç ellememişler. Uyumuşuz abi. Bir kalktım saat bir. Dedim ayvayı yedik. Çünkü aklımda burası vardı. Bu kadar zaman içinde de burayı halletmemiz lazım. Haftaya cumartesi olacak ama siz videonun ardından göreceğiniz zaten bütün seriyi paylaşıp, yani maden depoyu boşaltıyoruz. Maden serisini paylaşıp ardından Lan Çöpçü serisi yüzüncü bölümümüz gelecek abi. Sevinçliyiz abi. Gözlerimiz parçalıyor. yüz, yani bir seneye geçtiğinden beri Lan Çöpçü serisini çekiyoruz artık. Yarın nasip bakalım. Hadi şunları da götürelim. Geri kalan işte deodorantları haftaya patlatacağız. Arkadakileri bir kam şey hurdacının kamyonu gelecek, onunla götüreceğiz zaten. Burası kaç kilo gelecek bilmiyoruz. Ama bundan sonra dediğim gibi birer çuval biriktikçe götüreceğim. Çünkü bu deponun bana bana lazım. Kullanmam lazım. Ürünleri koyacak yerlerim yok. Hatta şurada da eski kaba ürünü yatağımız var. Gıcırdayan yatak var ya. <laughs> Ondan var. Daha bunlar da oraya pazara götürmeyeceğim. Ama burada dursunlar. İlerleyen zaman farklı yerlere götüreceğiz. Ya da internet sitelerine. Bakacağız abi duruma göre. Abi tek seferde hepsini götürmem lazım. Aşağıya indirdik. Nefesi bütün kılcal damar şeylerinin deliklerinden bile alıyoruz. Yukarıdan ip aldım, gelin. Bunları bağlayalım. Hadi gidelim. Deli bağlar gibi bağladık abi. Nefesim çok geliyor. Ses olarak kusura bakmayın. Hadi hurdacıya. Geldik abi. Nefesi yine başka yerden alıyoruz. Şimdi çuvallardan çıkıp bakılacak. Ayrılacak malzeme. Ya ayrılacak dediğim hepsi alüminyum sonuçta. İçinde bir şey çıkarsa temizlenecek. Ama ben kulplarını muplarını temizledim. Uh, nefes alalım biraz. Diyeceğiniz şimdi değil mi? Ulan arabam var altında, niye böyle uğraşıyorum? Yok abi, akıllı değilim. Hurdacıya zorla soda ısmarlattım abi. Çok ter kaybettik. Mineral lazım. Soda içelim. Çuval yaptık. Öyle taşıyacağız abi. Bazılarını zincirlere ayırdık. Ama bunlar çuval. Birkaç tanesinin kırılacağı vardı. Onları kırıyoruz. Gerisi çuvalın içinde. Abi kollarım gitti. Terazideyken çekemedim daha orada. yetmiş bir kilo netimiz var. Çünkü şu haral falan düştü daha aşağı. yetmiş bir kilo tencere, tava. Alüminyumlarımız geldi. Ama beş milyar elli.
Abi beş bin yetmiş de burası otuz lira verdik. beş bin yüz lira aldık. Allah bereket versin. Evet abi bir tek burası yani içecek alüminyonları, bir de şu deodorantlar kaldı. Bunları bu haftaya zaten zamanımız kalmadı. Şu an saat altı oldu. Daha araba yüklenecek. Gece pazara gidilecek. Tabii benim de biraz artık dinlenmem lazım. Burası kamyon olmadan el arabasıyla gitmez. Ha, bir bir oldu mu? Şu çuvalı dediğim gibi. Bu çuvalı ayıracağım. Geri kalan çuvalları da kenara koyarız. Başka bir şey için belki lazım olur. Bunlar prese girecek. Onun ayrı videosu gelecek. Deodorantlara ayrı patlama. Belki deodorantları bir hafta sonra bırakırım. Çünkü burası uğraştıracak yani. Böyle gözüküyor ama bunların gidip prese girmesi, kamyonun buraya gelmesi yani yaklaşık üç dört saat sürecek. Prese gidilecek bir saat preste işte uğraşılacak. Orada geri indirilecek. Uğraşı fazla olduğu için belki haftaya tek onları çekerim. Öbür haftaya da çünkü bu deodorantların da patlama videolarını açacağız. Yani kaç kilo gelir, ne olur, ne biter. Alüminyonları dediğim gibi kaç tanesi kaç kilo yapıyor, tanesi kaç para geliyor, ne oluyor, ne bitiyor, onları ayarlayacağız ama işte tencere, tava, alüminyonlar onlar bayağı iyi geldi abi. beş milyar yüz aldık. Bu da yine hesaba yatacak. Videonun içinde de diğer videolarda da söyledim. Abi bunu benimle paylaşırsanız sevinirim. Demin hani sarıları götürdüğümüzde, tutyaları götürdüğümüzde işte aldığımız para da yine üç beş bin lira civarıydı. Şeylerin adını söyle. Ha, masaların, sehpaların, onların parası çıkmıştı. Şimdi beş küsur da bu. Ya ona bir ayrı bir video yapacağız. Bu zamana kadar işte kaç para toplamışız, neylerin parasını ayırmışız. Ya da ne ne kadar, işte ben hep diyorum ya iki yüz elli üç yüz bin lira civarında bu bantı. Neden sadece bir telefon, yani terabaytını yüksek, gigabaytını yüksek bir terabaytlık almak istiyorum. yüz bin lira civarı. Hepsinin bir parasını ayarlayalım. Bunlara ayrı bir video yapalım. Allah bereket versin. yedi ayın karşılığında daha öbür elemanlar duruyor. beş, on, on bir, on bir bin lira civarında bir para aldık. Ama yedi ay boyunca şu üstümüzdeki ter hiç kurumadı. Soğuğunu, yağmurunu, ıslahını çektik. Bu bir aydan beri de böyle deli divane terliyoruz. Ya gündüz çıktığım zaman bu hafta o çok yaşadım. Çok sıcaktı. Aşırı derecede böyle fabrikaya geldiğimde atlet zaten tamamen yani harita oluyordu. Abi emeğimize uğraşıyoruz. Çalmıyoruz, çırpmıyoruz, çalışıyoruz. Çöp tenekelerinden topluyoruz. Hiç kimsenin bahçesinden, evinin önünden bu işi yapanlar var. Bildiğimiz için söylüyoruz bunu. Orasında değilim abi. Çöpün içindeki, çöpün kenarında gördüğüm bütün ürünleri alırım. Birisi seslenir, bazı videolarda gösteriyorum. Evden biri seslenir, eşya verir, onu alırız. Ama kimsenin evin içindeki, bahçesindeki, evinin önündeki işlerle değil. Böyle sekiz ay emek harcayarak şu an sırtıma kadar terliyim. Daha da işe devam edeceğiz. Ya nasip diyelim. Allah bereket versin. Ama alacağımız ürünlerin videosu ayrı olacak. Bakalım hesapta ne kadar birikecek, ne paraları biriktireceğiz. Hurdacıdan aldığımızı zaten ikiye bölüyorum. Kendime harçlık, arabanın mazotunu.
Bit pazarından getirdiğimiz, fabrikadan bu saatten sonra aldığımız daha dediğim gibi iki tane taksitim var. Birisi telefon, biri de arabanı alırken ikinci bir kredi çekmiştim. Onu taksitlerini bitirmek için normalde diyordum onları bir bitireyim ondan sonra başlayayım ama bu emeği de bir kenara koymaya başlayalım abi. Öbür haftaya çünkü bunlar için Lan Çöpçü serisi yüzüncü bölümü bu videolar bittikten sonra gelecek. Ya nasip bakalım. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Allah bereket versin. yedi seneden bir akıttığımız alın terinin karşılığını alıyoruz abi. yedi senedir değil lan. <laughs> altı aydır pardon. Kafa gitti abi yorgunluktan bileklerim ağrıdı çünkü temin arabayı götürürken. Allah bereket versin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akraba paylaşmayı unutmayın efendim. Görüşürüz.